Bağırsak gerçekten sizin içinde vücudumuzun ikinci beyni mi?
Kesinlikle. Gerçekten biz yediklerimizle Alzheimer'ın riskini azaltabiliyoruz. Biraz daha ilginçleştireyim, bir oran da vereyim ben size. %53 oranında biz Alzheimer riskini azaltabiliyoruz beslenmeyle. Burada da aslında özel bir diyet öne çıkıyor. Yani Alzheimer'ın bu riskinin azaltılmasında Mind diyeti dediğimiz bir diyet var.
Might.
Bu diyet tek bir diyet değil. Yani bir beslenme modelinin direkt oluşturulmuş bir beslenme değil. Bizim bu yıllardır en sağlıklı diyet olarak bildiğimiz Akdeniz diyetiyle hipertansiyon hastalarında uyguladığımız bizim bir diyet vardır.
Evet.
DASH diyeti diye. İkisinin beyin için sağlıklı kısımlarının alınıp kombin yapıldığı, bir mix edildiği bir beslenme aslında bu. Biz bunu uyguladığımızda aslında bu sonuçları alabiliyoruz. Yine herkes şey soruyor mesela konuştuğumuzda, kesin çok zor bir şeydir bu ve ben bunu tamamını asla uyamam, yapamam gibi.
Yok.
Çok güzel bir haber var bunun içinde. Mesela bu diyeti yapmak istiyorsunuz.
Evet.
Ailenizde işte Alzheimer geçmişi var, yatkınlıklar var ya da onunla ilgili bir takım rahatsızlıklarınız var. Siz bu diyeti %100 yapmasanız bile, yani bu diyete ortalama bir bağlılık bile böyle gösterseniz, birkaç bir şey hayatınıza alsanız %35 oranında yine Alzheimer riskini azaltabiliyorsunuz.
Azaltıyoruz.
Burada ne var mesela? Tam tahıllılar, tam buğday ekmekler, işte kara buğdaylar, kinoalar, sağlıklı bir karbonhidrat temeli var. Üzerine yine ana hani yağ kaynağımız zeytinyağı, günlük bütün her şeyde kullanacağımız yağ. Ekstra hani böyle Akdeniz diyeti hep sebzelerden zengindir ya. Burada biraz böyle beyin sağlığı için yararlı kısımlarını aldık demiştik ya en başta.
Evet. Evet.
Yeşil ve yapraklı sebzeler. Mesela ıspanak, semizotu, işte marul, maydanoz. Çünkü o koyu yeşil yaprakların altında çok yüksek aslında folik asit yatıyor. Ve folik asit beyin için çok kıymetli bir aslında vitamin baktığımızda.
Folik asiti direkt hap olarak alsak?
Alınabilir ki zaten birçok nöroloji hekimimiz, yani nörologlarımız aslında bunu reçete ediyorlar. Ama biz şunu da biliyoruz. Örneğin bir C vitamini. Hasta olduğumuzda biz C vitamini alıyoruz. Eğer biz bu takviyeleri bir besinle birlikte, yine mesela C vitamini içeren bir kivi ile ben C vitamini takviyesi aldığımda vücuttaki biyo yararlanımı daha yüksek oluyor. Yani vücut onu daha iyi kullanabiliyor. Aksi halde mesela çok kaliteli bir idrarınız oluyor. Hani siz onu aslında atıyorsunuz aynı zamanda. Emilim önemli. Yani evet ben bu takviyeyi bilmem kaç miligram kullanıyorum.
Evet.
Ama folik asit de aynı şekilde o beslenmeyle, sebzelerle birlikte aldığımda vücuttaki kullanım çok daha yüksek oluyor.